Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Sultan 1. Mustafa, 1592 yılında Manisa'da doğdu. Babası Sultan 3. Mehmet, annesi Handan Sultan'dır. İki defa padişahlık yaptı. Sinirli bir yapıya sahipti. Sultan 1. Mustafa, ağabeyi Sultan 1. Ahmet'in padişahlığı süresince 14 yıl sarayın bir odasında hapis hayatı yaşadı. O devirde bu gerekli görülüyordu. Aksi halde şehzadeler devlet yönetimine karışıyor, hatta padişahı devirmek için harekete bile geçebiliyor ve devlet birliği tehlikeye düşüyordu. Buna meydan vermemek için şehzadeler izale olunur veya bir odaya kapatılırdı. Sultan 1. Ahmet tahta geçtiğinde kardeşini öldürtmemiş ancak sarayda mahpus tutmuştur. Kafes hayatı denilen bu süre sonunda Sultan 1. Mustafa, Osmanlı Hanedanı'nın en büyük erkek evladı olması dolayısıyla tahta çıkarılmış fakat kısa sürede dengesiz hareketleri görüldüğünden ulema, asker ve devlet erkanının ittifakı ile hal tahttan indirme edilmiştir. Sultan Genç Osman'ın tahttan indirilip katlinden sonra bir kez daha cülus etmişse de 1,5 yıl sonra akli dengesizliği nedeniyle tekrar tahttan indirilmesi icap etmiştir. Sultan 1. Mustafa ile birlikte kardeş katli nadiren görülmüş, artık şehzadeler sarayda kafes ardında tahta geçecekleri günü beklemeye başlamışlardır. Tabii valide sultanlar, şehzade anaları arasında rekabetler başlamış, her biri bir vezire ve diğer gruplara dayanarak entrikalarla padişah değiştirmeye çalışmışlardır. Sultan 1. Mustafa dindar bir insandı. Sadaka vermeyi çok severdi. Hatta sarayın havuzuna hizmetçilerin toplaması için para atardı. Saraydaki hayatını ibadet ederek, dini eserler okuyarak geçiriyordu. Tahta geçmesi için ikinci kez davet edildiği zaman odasında Kur'an-ı Kerim okuduğunu ve padişahlık istemediğini bildirmişti. Sultan 1. Mustafa, ikinci padişahlığının başlamasından 1,5 yıl sonra 10 Eylül 1623 tarihinde Şeyhülislam fetvası ile tekrar tahttan indirildi. Fetvanın gerekçesi olarak da akli dengesi tam olmayan birisinin halife olamayacağı gösterildi. Sultan 1. Mustafa tahttan indirildikten 16 yıl sonra 20 Ocak 1639 günü sinir hastalığından Topkapı Sarayı'nda vefat etti. 1. Mustafa'nın hayatından bir ilginç olay, tahttan indirilmesinin ardından sürgünde geçen dönemdeki yaşantısıyla ilgili bir hikayedir. Tahttan indirilen 1. Mustafa, Topkapı Sarayı'nda hapsedildiği süre boyunca birçok sıkıntı yaşamıştı. Ancak sürgündeki hayatı onun içsel bir huzur bulduğu bir dönem olmuş gibi görünüyor. Hapsedildiği dönemde bir çeşit sanatla uğraşarak vakit geçirmeye karar verdi. 1. Mustafa, sarayın kütüphanesindeki kitaplardan esinlenerek minyatür resim yapmaya başladı. Kendi yaptığı minyatürleriyle sarayında bir galeri oluşturdu ve zamanını resim yaparak geçirdi.
Bu süreçte sanata olan ilgisiyle bilinen İ. Mustafa'nın yaptığı minyatürlerin bazıları günümüze kadar ulaşmıştır. Bu hikaye Osmanlı padişahlarının sadece siyasi liderler olmadığını, aynı zamanda sanata ve kültüre duydukları ilgiyi de gösteriyor. İ. Mustafa'nın sürgündeki resim çalışmaları onun sadece zorlu siyasi olaylarla değil, aynı zamanda sanatsal bir yaratıcılıkla da bağlantılı bir hayata sahip olduğunu göstermektedir.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.